İstediğim bir fotoğrafı sonsuz yakınlaştırabilirim. Mesela hangi fotoğraf olsun? Mesela Spider-Man. Spider-Man'in bir tane fotoğrafı mesela bu olsun. Bu fotoğrafı e, sonsuz yakınlaştırabilirim. Burada diyor resim yükle diyor. Resim seçiyorum. Resim yüklendi. Şimdi e, resim yüklendi. Burada sonsuz çı- çılgın yakınlaştırma var. Çılgın yakınlaştırmayı seçiyorum. Ee, ondan sonra şey yapıyorum. Başlatıyorum şimdi. Buradan aşağıya iniyorum. Ve create diyor. Create'ye basıyorum. Şimdi bu resmi yakınlaştıracak. Hem de sonsuz yani. Bu sonra bu e, tek bir video haline geliyor. Yani şu anda yapım aşamasında. Şu anda yapılıyor. Yapım aşamasında. Yani bittikten sonra tek bir video haline geliyor. İstediğin fotoğrafı, resmi fark etmez yani yapabiliyoruz. Gitgide yakınlaşıyor. Sonsuz yakınlaşıyor.
İstersem e, yapım aşamasını durdurabilirim. Videoyu kaydedebilirim. Yani bitmiş halini görebiliriz. Bence bu kadar yeter. Daha da yakınlaştırabiliriz. Ama bu kadar yeter bence. Bunu kaydedeyim.